Ölçü demek. Gerçekten öyle, Arapçada takdir, kader, ölçü anlamına gelen bir kelime. Diyorlar ki Ortodoks olmayan çevreler, aslında bu takdire muhatap olan, yani takdir edilmiş olan yanımız insanın bedenidir. Yani bedeni takdir edilmiştir. Bedeni kadere muhataptır. Ne demek bu? Ya insan bedeni belli ölçülerde yaratılmıştır. Mesela çok basit bir örnek ama anlaşılır herhalde. Diyelim ki bir sağlık sorunumuz var ya da sağlık sorunumuz olmasın, hastaneye gittik. Hastanede kan tahlili verdik. Kan tahlilinin sonuçları çıktı. Elimize aldık ve bakıyoruz. İlginç bir şey var. Minimum, maksimum diye değerler var. Mesela sodyumda ya da D vitamininde minimum, maksimum. Onun ortasındaysan tamam. Ama minimum, maksimumu aştıysan, bir ölçü var çünkü orada. Onu aştıysan sağlık problemleri yaşayabilirsin. Sistem dışına atılabilirsin, bedenin ölebilir. Aslında takdir edilen belli bir ölçüde, takdir ölçü demek, belli bir ölçüde yaratılan insan bedeninin kendisi. Ortodoks Tanrı anlayışında Tanrı tenzih edilmiştir, soyutlanmıştır. Mesela o yücedir, biz ona ulaşamayız. Kadar ve yüce de tabii niceliksel olarak algılanıyor, niteliksel değil. Yani kocaman bir evren var, sonsuz bir evren var. Bu evrenin de herhalde arkasında bir Tanrı var. O kadar ötelerde ki biz o Tanrı'ya aciz halimizle temasta kuramıyoruz. O kadar ötelerde. Peki ne yapıyor bu Tanrı? Seyrediyor, kötülüğü de seyrediyor, iyiliği de seyrediyor. Çünkü sınav sahası, Matrix gibi bir yer burası. Dünya gerçek bir yer değil zaten bu Tanrı anlayışında. Fakat o kadar çok tenzih edilmiştir ki bu Tanrı, o kadar çok soyutlanmıştır ki soyutlana soyutlana sistemin dışına atılmıştır. Yani Müslüman coğrafyalarda, bizim coğrafyalarımızda Tanrı'ya teorik olarak inanırlar. Yani bir Tanrı vardır derler. Tabii vardır. Ne demek yoktur yani. Kesin vardır. Ama pratikte, yani davranışlarında bir Tanrı'ya inanmazlar. Yani 2023'tü galiba Islamic Index'in yaptığı bir araştırma. Böyle bir kurcaladım, baktım yani ne var ne yok diye. İslam değerlerine, ki bu evrensel değerlerdir. Diğer geleneklerde de var. Hak, hukuk, adalet, şefkat gibi değerlere en uygun, İslam'ın değerlerinin en uygun yaşayan ülkeler hangisidir diye araştırma yapılmış. Ve liste şöyle: Danimarka birinci sırada, İrlanda ardından geliyor. Sanırım Hollanda, işte Almanya, Hollanda 10. Türkiye Müslüman ülkeler arasında 100. gözüküyor. Şimdi bildirilemeyen değer değer değildir. Yani takdir ölçü demek, ölçü. Yani kavramın, Arapça kavramın kendisi ölçü demek. Biz belli bir ölçüde yarattık diyor. İşte o belli bir ölçüde yaratılan insanın bedenidir yani. İnsan gerçekten zorunluluğa tabidir. Buna doğa yasaları da diyebilirsiniz. İşitme aralığı ölçülüdür. Belli sınırlarda işitir. Hep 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 bir ölçüden bahsediyoruz. Kan değerleri ölçüdedir. Her şey, görme, değil mi? Hepsi ölçüdedir. Bedenimiz ölçü üzerine yaratılmış, doğa yasalarına tabi, takdir edilmiş, kadere bağlı bir yanken düşünsel yanımız özgürdür. Biz düşünmüyoruz. Tek problem burada.
Ortodoks olmayan çevreler için bu çok önemli. Tanrılık kendilikte temellendirilir. Kendilik, evrende değil. Mesela Ramazan'da mahya olarak şeylere asarız camilere. Kendini bilen Rabbini bilir. Tamam mı? Asarız ama hiç kimse duymaz. Tanrı'nın kendilikte temellendirilmesi gerektiğini bilmezler. Tanrı'nın kendilikte temellendirilmesinin önemi ne? Niye öyle olsun yani? Neden önemli olsun? Çünkü benden ayrı olmayan, çok ötelerde olmayan, benimle ilişkide bulunan, vicdanımda temellendirdiğim, kendimde temellendirdiğim bir Tanrı'yla ilişki gerçek bir ilişkidir. Pratikte de davranışlarıma yansır. Yani benim pratikte yapıp etmelerim çok daha zarif, çok daha duygulu ve çok daha düşünceli olur. Çünkü Tanrı benden bütün varoluşu seyrediyordur.